Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere geliştirme yapan ya da uyarlama yapan insanların S A P içerisinde bu çalışmalarını nasıl quality yani test sistemi ve production dediğimiz canlı sisteme nasıl taşıyorlar sizlere bunu göstereceğim. Bu çalışmayı yapmak için öncelikle bir request almanız gerekiyor. Peki request nedir? S A P'de ona bakalım. Bir çalışma yaptığımız zaman aslında bizim çalışmamızın içerisinde yer alan objeler, kod değişiklikleri, uyarlamalar ya da basis tarafında yapılan işlemler request içerisine alınır. Ve bu request ile beraber aslında biz çalışmalarımızı, e, test sistemine ve canlı sisteme taşırız. Request peki nasıl alınır? Size onu göstereyim. S E on ya da S E sıfır dokuz işlem koduna girdiğiniz zaman Transport Organizer ekranı açılır. Burada sizin geçmişte yapmış olduğunuz herhangi bir çalışma varsa, request içerisinde aldığınız bir çalışma varsa bunu buradan görebilirsiniz. Ekranda gördüğünüz gibi request tipi denilen bir bölüm var. Customizing Request S A P içerisinde alınan uyarlama çalışmalarını içeriyor. Workbench ise kod değişiklikleri, obje değişiklikleri ya da S A P'nin standart uyarlama tabloları ya da zeyli tablolarda bakım yaptığınızda onu request ile canlı sisteme alacaksanız o da Workbench içerisine eklenerek gelmektedir. Transport of Copies Request ise aslında benim önceden oluşturduğum requestleri tamamını aldığım ve tamamını tek seferde taşıdığım request'e verilen bir isimdir. Buna T O C deniyor. Danışmanlar kendi içerisinde ya da S A P jargonuyla T O C adını veriyoruz. Transport of Copies anlamına geliyor. Yani diyelim ki beş tane request'im var ve canlı sisteme ben bunu taşıyacağım ama sırasını karıştırıyorum. Nesneler aslında birbirleriyle ilişkili, programlar ilişkili, bir tablo yarattım, oluşturduğum tabloyu aslında öncesinde taşımam gerekiyor. O tarz durumlarda o beş request'i bir T O C request'inin içerisine alıp canlı sisteme taşıyabilirsiniz. Yukarıdan da gördüğünüz gibi Create yani oluştur tuşuna basıp bir tane request oluşturuyoruz. Customizing Request dediğim gibi uyarlama request'i. Ee, Customizing'i seçip şu alt taraftaki copy tuşuna bastığımda, e, şimdi bir ekran gelecek. Bu ekranda request'in açıklamasını yazıyorum. Ben genelde isim soyisim, ardından günün tarihi, ardından ilgili modül, yani diyelim ki S D ile alakalı boşluk bırakıp sonrasında herhangi bir sistemde kullandığınız Jira olur, farklı platformlar olur, onun numarasını yazıyorum buraya. Onun ardından da bir açıklama giriyorum. Mesela diyelim ki, e, bu stokla alakalı olsun. Stok programı revize diyorum.
Ardından herhangi bir projeye bağlamak istiyorsanız, yani sizin S A P sisteminizde bir proje varsa bunu F dört deyip ilgili sistemden projeyi seçiyorsunuz. Kullanıcı kısmı aynı kalıyor. Target bu şekilde kalıyor. Kaydete basıyorsunuz. Kaydete bastığınız anda sizin request'iniz otomatik olarak sistemde oluşuyor. Ve çalışmalarınızı bu request'in içerisine alabiliyorsunuz. Ama bu uyarlama request'i bildiğiniz gibi. Şimdi diyelim ki S A P'nin standart bir uyarlamasını yapmak istiyorsunuz. Ee, S Pro ekranına girdiniz. Uyarlama işlemlerini yaptığınız zaman zaten S A P size soruyor. Bunu hangi request'in içerisine alacaksın diyor. Ve oradan da aslında oluştur tuşuna basıp request'inizi oluşturabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sistemde bir request oluşturdu. Ve S A P User ile beraber bir request'im artık sistemde var. Workbench için de aynısını yapıyorum aslında. Oluştur tuşuna basıp Workbench'i seçiyorum. Ardından OK diyorum. Burada gene request açıklamamı yapıyorum. Gördüğünüz gibi S D diyorum. Burada stok programı, kod çalışması diyelim. Diğeri uyarlamayla alakalı bir request'i. Bu kodla alakalı. Kaydet dediğim anda gördüğünüz gibi Workbench request'im oluşmuş oldu. Örneğin sistemde S E otuz sekiz diyelim. Herhangi bir programa girelim ya da şöyle yapalım. Yeni bir program oluşturalım. Deneme üç diyorum. Oluştur dedim. Oluşturduk dedikten sonra deneme diyorum. Çalıştırılabilir program diyorum. Bir tane program yaratacağım. Ve nasıl request içerisine alınıyor aslında sizlere onu göstermek istiyorum. Bir tane package içerisine almamı istiyor. Package'ı da farklı videolarda size anlatacağım. Z'li bir package'ımız var mı sistemde bir bakalım. Z şuradan S D deyip biraz daha detaylı alalım. Mesela bunun içerisine aldığım anda bana şimdi diyecek ki hangi request'in içerisinde bu çalışmayı almak istiyorsun diyecek. Şimdi o ekran geliyor. Gördüğünüz gibi request soruyor. Buradan dediğim gibi request'i oluşturabilirsiniz ya da own request deyip kendi requestlerinize bakabilirsiniz. Own request ekranında zaten bakın stok programı kod çalışması geldi. Onu çift tıklayıp kaydettiğimde aslında ben kendi oluşturduğum request'i de kullanabiliyorum. Bu tercih meselesi. Ben genelde çalışmayı yaparken bir değişiklik yaptığımda zaten S A P bana pop-up olarak sorduğu için request oluşturur musun ya da var olanı kullanır mısın dediği için bunu kullanıyorum. Şimdi iki tane request'im vardı. Şimdi Transport of Copies'i size göstereyim. Oluştur diyorum. Transport of Copies diyorum. OK'ye basıyorum. Yeni bir request oluşturuyorum aslında. Şöyle tarih bilgisini yazalım.
Ben yazayım. Ardından transport of copies diyelim. Sonrasında kaydettiğimde aslında transport of copies request'ini oluşturmuş oldum. Peki request'imin içerisine e, diğer request'leri nasıl alacağım? Bunu da şu şekilde yapıyorum. Bu gelen ekranda yukarıda gördüğünüz gibi kutunun içerisinde bir ok işareti var. Yani include objects anlamına geliyor. E, include objects'e seçiyorum. Bir tane mi diyor, birden fazla mı diyor. Bir tane ise bunu seçip ilgili request'inizi buraya yazabilirsiniz. Ben yeni bir session açıp orada aslında e, bir önceki oluşturduğum request'i alacağım S E ondan. Onu da nasıl alıyorum? S E ona giriyorum. Modifiable Display diyorum. Bakın request'lerim burada çıktı. Yukarıda Workbench yazıyor bakın üstünde. Workbench seçiyorum. Kopyala diyorum. Bunu onu yapıştırıp OK'ye bastığımda gördüğünüz gibi e, sonu sıfır sıfır sekiz olan request'imi bu request'in içerisine direkt import etmiş oluyorum, eklemiş oluyorum. Request'e çift tıkladığımda o request'in içerisinde de aslında ne varsa, şimdi sıfır sıfır sekizin içerisine girelim. Artı ile içerisine girebilirsiniz. Bir daha artıya basalım. Çok pardon. Gördüğünüz gibi bir tane program var. Z deneme üç diye. Şimdi diğer ekrana gidelim. Gördüğünüz gibi merge işlemi yapılmış. Yani Z deneme üçün e, request'ini içine eklediğim için otomatik olarak onun da programı buraya gelmiş oldu. Ee, onun dışında diğer adımlarda e, oluştur dediğimde diğer adımları e, çok kullanmıyoruz açıkçası. Genelde Customizing, Workbench ve Transport of Copies kullanılıyor. Bu üçü de, e, bu üç e, request çeşidini de sizlere anlatmak istedim açıkçası. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve videolarıma sorularınızı ve yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Sağ olun.